Hele bir durun, bu işin töresi var, usulü var.
Ya yapma şunu ya. Daha geçen gün söz vermedin mi?
Yahu yanlış anlama Tahir.
Ya daha ne anlayayım? Sen kızı Remzi'ye vereceksin galiba.
Vallahi herkes diyor ki...
Ay ben herkesin sülalesini şimdi.
Beyler.
Matarix geri döndü.
Malkoçoğlu da geri döndü.
Boz Matarix. Boz çekirge. Elini oturun yapmayın ağalar.
Muhtar otur hele. Bu kız senin oğlana söz verdi de.
Yahu.
Söz verdi mi vermedi mi?
Gel gel gel.
Söz verdi mi vermedi mi? Söz verdi mi vermedi mi? Onu söyle.
Alnımıza ne yazılmışsa o olur.
Üzme kendini muhtar. Söz verdim Tahir, var mı diyecek. Zaten benim kızla İlyas'ı Hazreti Hızır Beşik'teyken kertme işi var.
Ya hepsi o delinin uydurması ya. Ah ben o ne diyeyim ona ya. Yarım aklıyla karıştırdı ortalığı. Muhtar, o deli sen şehirden danışıklı getirdin değil mi? Hepsini sen öğrettin ona.
Bana bak Tahir ağa. Hatırını kırarım sonra. Lafını bil de konuş. Yani bizim aklımız yok mu? Biz gidip Gülfidan'ı isteyemez miyiz? Kısmet böyleymiş. Hem beşikteyken kertmişler.
Maşallah, maşallah. Dünür olunca seçim mürekkepligi neydi unuttunuz?
Ya Tahir gel muhtarlığa sen aday ol, bırak yakamızı ya.
Ya Hüseyin ağa. Bok etme lafı ne lüzum var şimdi?
Yarından tez yok, ben de şehre gidiyorum. Getirdiğiniz deli neymiş öğrenelim bakalım. Yalnız bir sözüm var ona.
Hadi.
Çık lan dışarı deli oğlu deli.
İmdat! Jandarma yok mu?
Ay jandarmalar götürsün seni.
Ben ne yapıyorum bu köyde?